Merhabalar arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle arkadaşlar First Blood oynuyoruz. 3. bölümümüze hemen başlayalım. Arkadaşlar videolarımı izledim ve sesimin kısık geldiğini öğrendim. O yüzden özür dilerim. Hemen girelim arkadaşlar ve yeni bölümümüze başlayalım. Arkadaşlar sizin kafanızı karıştırırsam çok özür dilerim. Çünkü biraz sıkıldığımda ben böyle şarkı söylüyorum. Ne? Hadi artık oyunumuz yüklensin. Hızlandırıcıyı çalıştırıyorum arkadaşlar. Hızlandırdı, hızlandırdı evet. %49. Bunu yapacağım arkadaşlar. Diğer bölümde bu. Bu bölümde arkadaşlar mutanta gireceğiz. Evet arkadaşlar, yanlış anlamadım, mutanta. Daha 4. leveliz arkadaşlar ama mutanta gidebiliyoruz. Öncelikle bir yoklama yapalım arkadaşlar. Yoklama 2 de tamamlandı. Hemen arkadaşlar kişisel depomuza girelim. Ha, direkt mi giriyor paralar acaba şimdi? Evet. O zaman arkadaşlar biz şu beyaz kristallerimizi açalım. Birikmiş. Boşaltma enerjisi diyorum. Oo, hangisi çıksa? Bence az verdiği planet ne oluyor? Allah. 200 TL para mı gelir arkadaş? Bari bir altın alaydım ya. Silahlarımız yok ki şimdi. Tamam, sonra kullanacağım. Şimdi kullanmıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunun 10 saati kalmış. O yüzden biraz marketten silah alacağız kendimizi bu bölümde. Çok karmaşık şeyler. Sonra mutanta gideceğiz arkadaşlar. Bir de karakter alacağız. Arkadaşlar. GP diyoruz çünkü altınımız sıfır. Öncelikle arkadaşlar ben şöyle silah değil de karakterlerden arkadaşlar biraz mutanta gideceğim arkadaşlar. Bunlardan ikisinden birini alacağım. Ve hangisini alsam? Bakıyorum hangisi?
Oo. Kükreyeni çok beğendim arkadaşlar okuyup. Kükreyen 7 gün oluyor. Ve arkadaşlar bunu alıyorum. Aldım. Biraz paramız gitti arkadaşlar. 19 binimiz kaldı. Bu bölümde herhalde paramız biter arkadaşlar. Ama daha 10 saat yeter ya bize. Abi. Nerede şimdi? Mutant. Ya da Ultra Mutant'a mı gitsek? Evet, Ultra Mutant'a gidelim daha iyi. Allah Allah. Heh, ölüm çölü Ultra Mutant. Ölüm çölünde. Hadi ölüm çölünde oynayalım arkadaşlar. Hiç oynamadım ben. En zorlu patlama görevi mi? Arkadaşlar ben bulunca gel. Tekrardan geri geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buldum bir tane. Bulut bulut diye bir şey. Aldık ya. Dıt dıt dıt. Dıt dıt dıt. Dıt dıt dıt. Ultra Mutant bulamadım arkadaşlar. Keşke bulabilseydim. Çünkü Ultra Mutant çok iyi. Biraz bekletiyorum ama. Tekrar başlamayacağım, yok. Tekrar başlamayacağım videoda. Aha. Girdik arkadaşlar. Donma donma, Allah'ın belası donma. K'ya basıyoruz. Hop hop. Böyle daha şekil oluyor. Ölme. Aha, insan kahraman çıktı. Neredesin bu? Sizi öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Hiçbir tane olmadı bende. Aslında bir tane oldu ama o da Allah Allah. Sen kime kafa tutuyorsun? Allah düştük la. 12 tane mutantız, bir tane kişi öldüremiyoruz. Oh be. Helal. Helal. Yazdım. Helal yazdım. HLL. HLL. Buraya geçelim arkadaşlar ve buraya hiç güvenli bir yer değildir. Siz de sakın girmeyin diye bir Ha, dur dur şuraya gireceğim ben. Bunlar beni kesmezse arkadaşlar mutantlar. Ben bu arkadaşların yanına geleceğim. Arkadaşım selam. Ben geldim. Çıkar mısın? Allah aşkına çıkar. Aha. Şuraya kalsın. Lan Allah belanı versin. 2. Kükreyen oldum arkadaşlar. Kükreyen. Kükreyen. Silah yok yalnız. Tek vuruşta bum. Şimdi ölürsün sen ya. Ben bunu aldım çünkü geçen öldüysen. Daha fazla gelişmişsin de bu ölmez. Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel oğlum buraya gel. Korkma oğlum. Adamsınız. Çağdaş diye birisi öldürmüş, helalsin. Bu videoyu izliyorsun bana göre. Çağdaş oraya çıkma. Orası senin zombi olma yerin. Lan. Ya başlayacağım arkadaşlar. 7 dakikamız oldu arkadaşlar. Ama hiç bir tane bile adam yok. Öldüremedim. Aa, bunun süper zıplama özelliği var. Şimdi yeni sizi beyler. Ne oldu? Hiçbir işe yaramazmış. Ayıp etti. Çok ayıp etti. Angelina Jolie bile bu kadar ayıp etmiyor. Sen kimsin? Adam da dok. Anan ya oğlum. Daha yeni dondum. Daha yeni doğdum gel. Daha yeni doğdum ya. Bana acı küfür ettiriyorlar sonra. Sustum. Neyse arkadaşlar artık sıkalım yoksa benim sinirim 1000 5000 olacak. 1000 5000. Evet 1000 5000. Buradan da arkadaşlar seçelim yeni aldığımız karakterleri. Seçildi ya. Çık. Geri dönde yoksa sinirim 1500. Bunu seçiyorum ve yeni aldığım bu karakteri seçiyorum. Yavaştan videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şu parayı da açalım. Evet arkadaşlar, bu bölümde böyle oldu. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.